وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ. Göklerde ve yerde olanların hepsi Allah'ındır. وَإِلَى اللّٰهِ turca'ul umur. Bütün işler Allah'a döndürülür. Kuntum hayra ummetin uhricet linnâsi. Siz insanlar için çıkarılmış en hayırlı bir ümmet oldunuz. Te'murûne bil ma'rufi. İyiliği emreder. Ve tenhavne anil munker. Kötülükten men ederdiniz. Ve tu'minûne billahi. Ve Allah'a inanırsınız. Velev amene ehlül kitab. Eğer kitap ehli inanmış olsaydı lekâne hayran lehum. Elbette kendileri için iyi olurdu. Minhumul mu'minûne. Onlardan inananlar da var. Ve aktharuhumul fâsikûn. Ama çokları yoldan çıkmışlardır. Len yadurrukum illa eza. Size eziyetten başka bir zarar veremezler. Ve in yuqatilukum. Sizinle savaşsalar bile yuvellukumul edbar. Size arkalarını dönüp kaçarlar. Thumma la yunsarun. Sonra onlara yardım da edilmez. Zuribet aleyhimu zilletu eynema thuqifu. Nerede olsalar onlara alçaklık damgası vurulmuştur. Ezilmeye mahkumdurlar. İlla bi hablin minallahi ve hablin minen nas. Meğer ki Allah'ın ahdine ve inanan insanların ahdine sığınmış olsunlar. Ve ba'u bi gazabin minallahi. Allah'ın gazabına uğradılar. Ve zuribet aleyhimul meskenetu. Ve üzerlerine miskinlik damgası vuruldu. Yoksulluk içinde ezildiler. Zalike bi ennehum kanu yekfurune bi ayatillahi. Böyle oldu çünkü onlar Allah'ın ayetlerini inkar ediyorlardı. Ve yaktulûnel enbiyâe bi gayri hak. Ve haksız yere peygamberleri öldürüyorlardı. Zalike bima asav ve kanu ya'tedun. Ve çünkü isyan etmişlerdi, haddi aşıyorlardı. Leysu sevaen. Ama hepsi bir değildir. Min ehlil kitabi ümmetun kaimetun yetlûne ayatillahi anâ'el leyli ve hum yescudun. Kitap ehli içinde gece saatlerinde kalkıp Allah'ın ayetlerini okuyarak secdeye kapanan bir topluluk da vardır. Yu'minûne billahi vel yevmil ahir. Onlar Allah'a ve ahiret gününe inanırlar. Ve ya'murûne bil ma'rufi. İyiliği emreder. Ve yenhevne anil munkeri. Kötülükten men ederler. Ve yusari'ûne fil hayrati. Hayır işlerine koşarlar. Ve ulaike minas salihin. İşte onlar iyilerdendir. Ve ma yef'alu min hayrin. Yapacakları hiçbir iyilik Felen yukfaruhu inkar edilmeyecektir. Vallahu alimun bil muttakin. Şüphesiz Allah günahlardan korunanları, takva sahiplerini bilmektedir.